Ne güzel. Oturun oturun. Bize kabak gibi hedef olun.
Dürümcüyü ne yapacağız abi?
Dürümcüyü mü?
Gizli polis ayağına sakın o da polis molis olmasın.
Doğru söylüyor olabilirsin.
Sigara?
Sağ ol. Ben bıraktım. Eğer sen de her şeyi yeni baştan başlamayı istiyorsan gerçekten, bence bu gece sen de bırak. Ha, bir de denize atmazsan sevinirim. Zaten çöplüğe döndürdüler güzelim boğazı.
Sen gerçekten de çok iyi bir adammışsın be Memoli. Ama işte Mehmet Ali.
Sağ ol.
Zeyno'mun sana niye bu kadar sevdalandığını şimdi daha iyi anlıyorum.
Selamünaleyküm usta.
Aleykümselam.
Atsana bize de bir şeyler.
Tavuk mu istersiniz, et mi?
Ne? Fark etmez.
Benimki tavuk olsun.
Tamam. Sana tavuk, sana da et şiş atıyorum.
Eyvallah usta, eyvallah.
Şu karşıda görünen ışıklıya kız kulesi mi?
Kız Kulesi.
Orası sahiden de ya. Kaç defa geçtim şu boğazın kıyısından. Hiç fark etmedim.
Geceleri ışıklandırıyorlar. Daha güzel oluyor.
Biz çocukken bizim okulun girişindeki duvarda kocaman bir resmi asılıydı Kız Kulesi'nin. Her sabah derse girmeden önce önünde böyle durup şaşkınlıktan ağzımız bir karış açık öyle bakardık. <laughs> Sanki İstanbul yabancı bir memleketmiş gibi. Kulenin arkasında görünen yüksek yüksek binaları görünce niye bizim köyde öyle binalar yok diye üzülürdük. Sonradan 4. sınıfa geçince öğrendik. Meğerse orası da bizim memleketmiş. Orası da Türkiye'ymiş. İsteyen herkes İstanbul'a gidip gelebiliyormuş. Meğer yoksul doğup yoksul ölmek kader değilmiş. En çok da Zeyno severdi orayı. Biliyor musun?
Biliyorum.
Biliyor musun? Yoksa onu oraya götürdün mü?
Ona söz vermiştim. Bir akşam seni mutlaka Kız Kulesi'ne götüreceğim köylü kızı diye. İyi ki de tutmuşum sözümü.
İyi ki de tutmuşsun sözünü. Sağ ol. Çok sağ ol.
Gençler ne iş yapıyorsunuz bakalım?
Biz temizlik işiyle uğraşıyoruz.
Ya.
Temizlik işiyle mi?
Ha, temizlik işiyle.
Ne temizliyorsunuz? Şirket binalarını falan mı?
Yo. <laughs> Bizim temizlik işleri biraz daha karışık oluyor haliyle. <laughs>
Ya. Al bakalım. Tavuk etten daha önce pişer. Sen biraz bekleyeceksin.
Önemli değil. Bekleriz.
Eline sağlık usta, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Ben şu kıyıdakilerin dürümlerini götüreyim, hemen geleceğim.
Tamam usta.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Bu dürümcü gizli polis falan olamaz. Çok güzel yapmış şerefsiz ya. Bence bu işi uzatmayalım abi.
Uzatmayalım.
Acılı dürümleriniz geldi.
Oo eyvallah abi.
Sağ ol.
Memoli. Şu benim minibüsün önünde bekleyen iki genç hafif sakata benziyor. Gidip bir baksan iyi olur.
Senin minibüsün yanında kimse durmuyor ki abi.
Ne? Şimdi oradaydılar. Hatta bir tanesinin belinde silah bile vardı.
Ne? Belinde silah mı vardı?
Evet. Hatta geldiklerinden beri durmadan sizi kesiyorlardı. Ben herhalde öylesine kendilerine yer bakmak için bakıyorlar zannettim.
Allah kahretsin. Abi sen hemen arabana git. Hadi koş arabana git abi.
Tamam. Ha bu arada bugünkü dürümler benden olsun.
Tamam tamam. Ne yapıyorsun sen? Ver onu bana.
Senin gibi kendim koruyorum.
O herkes kendini korumaya kalkarsa ne yapacağız biz burada? Ondan sonra bir tane de at al istiyorsan kovboylar gibi dolaşırsın ha.
Ne diyorsun sen ya?
Benim görevim seni ve senin gibileri korumak, anladın mı? Ben polisim. Onun için senin silaha ihtiyacın yok.
Yılanlar Zeyno'mu vururlarken sen neredeydin o zaman? Bundan gayrı sırtımızı yılana dönmeyeceğiz. Dönsek de pisi pisine ölmeyeceğiz. Ölsek de en azından onlardan birkaçını yanımızda götüreceğiz.
Tamam o zaman. Hadi. Daha hızlı ol Selim abi.
Tamam tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.